Kawaii Players'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağrı.
Ben de yalan.
Bugün 200 abone özel çekiliş videosuyla çekiliş videosu çekiyoruz. Wow!
Çok enteresan.
İşte Minecraft Premium'a her şey giriyor, işte server'a giriyor, MCSG falan. Skin'i de var. Skin'i var. Skin.
<laughs> Ya katılım şartları çok basit. Abone olup yoruma abone oldum deyin. İsterseniz screenshot bile atabilirsiniz yani. O size kalmış. Bize ne yani. Bir de Skype'ınızı yazın yeter.
Aynen, Skype'dan ulaşırız.
Bunu çıkarmayın.
Skype'ınız yoksa Facebook'ta yazabilirsiniz. Eğer biz o çekiliş videosunu yaptığımız sırada size ulaşamazsak tekrar çekiliş çekeceğiz. O zaman siz de
Yok tekrar falan uğraşmam ben. Valla direkt birine rastgele veririz. O adam olun, akıllı olun. Açık durun lan Skype'da.
<laughs> gerizekalı <laughs> 10.000 dislike gelecek şimdi. Neyse işte abone olun falan, like atın.
Bana ne be. Burada salak salak böyle hani abone oldum deyip fotoğraf falan atıp 2 dakika sonra abonelikten çıkmayın. Mal ol yani, mallık yapmayın böyle şeyler yani. Aferin, uslu çocuk olun. Şirinleri görebilirsiniz belki.
Beyler zaten o çekiliş videosunu çektiğimiz zaman biz aboneliklerime girip oradan bakacağız. Abone olmuş musunuz? Olmamış mısınız? Ya ona göre abone olun lütfen.
Aklınıza alırız, adam olun lan.
Gerizekalı. <laughs> Bir abone kalıyor ondan sonra.
Neyse hadi görüşürüz. Anladınız siz. Biz yine yorumu açıklamayı yaparız. Açıklamaya yorumu yaparız.
Açıklamaya yorum yaparız aynen.
Susar mısın? Şimdi hadi gidelim Survival Game çekelim bence.
Hani bence çekemeyeceğiz ama neyse. Hadi görüşürüz beyler. Au!